Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. teyzeni seviyorsan alkışla halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla dayını seviyorsan alkışla amcanı seviyorsan alkışla dayını amcanı seviyorsan hep alkışla.